Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç öncesinin bu bölümünde Kayserispor Galatasaray maçını konuşacağız. Ee, bu maç nasıl olabilir? Kayserispor daha önce oynadığı büyük maçlarda, özellikle Fenerbahçe maçında hangi işaretleri verdi? Galatasaray bu işaretler doğrultusunda nasıl bir oyun formatı belirler? Hangi on bir ile sahaya çıkar? E, tüm bunları konuşalım birlikte. Önemli bir maç haline geldi çünkü Galatasaray için. Eyüpspor karşısında puan kaybetti Fenerbahçe ve tekrardan farkı önemli bir şekilde açma fırsatı oldu Galatasaray için. Özellikle savunmada sakatlar döndü. Bununla ilgili de zaten değerlendirmeler yapacağız. Dediğim gibi sizin de nasıl bir on bir ile çıkabilir Galatasaray şu andaki mevcut kadrosuna dair sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Serbest sekize abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Evet, savunmacılar döndü. Ee, ki mesela Şalay'ın ben sağ bek olur mu olmaz mı uzun vadede diye merak ederken zaten Şalay bu maçta e, faydalanamayacak Galatasaray. Kaan Ayhan döndü ve klasik bu sezona başladı. Jakobs da döndü. Hani on bir oyna-, oynayabilecek seviyede artık. E, ki muhabirlerin söylediği konular da bunlar. Galatasaray sezon başındaki sistemine geri dönüyor. Özellikle savunma anlamında. Yani şöyle, kalede Muslera, e, geride Kaan Ayhan, e, Davinson, Abdülkerim ve Jakobs. Ben burada Kaan Ayhan'ı sağ stoper gibi bekliyorum. Çünkü dörtlü ve üçlü aynı anda oynayacaktır Galatasaray yine bu maçta Kayserispor'a karşı. Bu dörtlüyü gördüğümüz anda bunu çok gördük. Yani Barış Alper de varken sağ önde, Jakobs solda, e, Abdülkerim, Davinson, Kaan Ayhan bazen üçlüye dönüyor bu oyuncu grubu. Bazen de dörtlü gibi davranabiliyor. Kaan Ayhan sağ bek oluyor, Jakobs sol bek oluyor. E, burada Yunus Akgün sol açık, Barış Alper sağ açık olacaktır mesela dört iki üç bire döndüğü anda Galatasaray'ın. Ya da bazen de rakibin durumu, konumuna göre üçlü gibi de oynayabiliyor. Yine aynı on birle. Kaan Ayhan bu kez sağ stoper oluyor. Davinson merkezde oluyor. Abdülkerim e, sol stoperde rol alıyor. Jakobs, Barış Alper kanat bekler. Dediğim gibi sezon baş, başlarında aslında Galatasaray o iyi seriyi yakalarken böyle bir kurgu vardı. Yine bir benzerini göreceğiz. E, hem bu sebeple ben Kaan Ayhan'ı sağ stoperde bekliyorum. Hem de Davinson'u özellikle e, daha zayıf rakiplere karşı Davinson'u hafif böyle merkez stoperde tercih etme fikri var Okan Hoca'nın. Çünkü orada e, Torreira'yı Gabriel Sara ile birlikte öndeki baskıya çok fazla e, dahil ettiriyor. Torreira arkada önde kaldığı zaman her zaman söylediğim gibi Davinson burada aslında iki altı numara gibi oynuyor Galatasaray Davinson ve Torreira ile. Ki son dönemde Torreira'nın klasik dönen topları alma becerisinin biraz daha arkasında kaldığını söyleyebiliriz. Yani Torreira e, canavar gibi maçlar çıkartan bir savunmacı sekiz numara ya da altı numaraydı. Ama son performanslarda biraz daha E, hem kopukluk yaşandı savunma hattıyla, e, hem de Torreira'da, Sara Torreira ikilisi de önceki maçlara kadar çok önde baskıyla top kazanamamıştı bu son maçlarda. Burada Davinson gibi merkez stopere tekrardan geri kavuşmasıyla orta sahanın da yine performansını artırabilecek bir hamle olacağını düşünüyorum. Davinson'un orta stoper tercihi. E, onun oradaki fiziksel gücü ya iki türlü çok kafa rahat ettiriyor. Hem dediğim gibi altı numara gibi önde topla buluşuyor ya da önde rakibi sindirmeye çalışıyor ve fiziksel olarak bunu çok iyi yapıyor. Bu hem bu orta sahaları çok rahat ettiriyor. Yani aslında kağıt üzerinde böyle gözükse de Galatasaray şöyle bir orta sahayla oynuyor. Gabriel Sara, Torreira arkalarında Davinson Sanchez gibi üçlü orta saha gibi oynuyor aslında. Davinson'un kendini öne atmasıyla. Ee, hem bu hem de yine Galatasaray önde baskı yaparken, pres yaparken arkaya adam sarktığı zaman merkezde Davinson olması biraz daha yine kafaları rahat ettiriyor gibi. En azından hemen vuruş şansı vermiyor. Ya da kaleciyle karşı karşıya kalacak açıya gelene kadar hamle şansı daha yüksek oluyor Davinson Sanchez'in göbekte. O yüzden ben e, böyle bir savunma tercihi bekliyorum Okan Hoca'dan. E, orta saha zaten klasik. Sara, Torreira, buraya yani fazla dokunmaya gerek yok zaten. Oyuncularda form geçişleri olabilir. Ki şu anda Torreira formu tartışılan bir oyuncu. Hatta Gabriel Sara da yine duran toptan e, fark yaratıyor ama mesela sezon başlarında akan oyunda da çok daha etkili gözüküyordu. Yani form geçişleri olabilir. Bu takım bazlı da olabilir. Oyuncuların kendi performansı da iniş çıkış olabilir ama e, bu ikiliden devam edecek Galatasaray. Yani orada bir istikrar sağlandı. E, maçın durumuna göre belki ekleme yapabilir. üç orta sahaya çıkabilir. E, işte farklı denemeler yapılabilir. Ki burada transfer içeriklerine başladık zaten biliyorsunuz. Adı geçen oyuncuları. Skriniar'ı konuştuk, Dybala'yı konuştuk, Mikautadze'yi konuştuk. Üçünün de ayrı ayrı videosu var. E, ama biz yani bu transfer dönemine gelmeden önce Galatasaray'ın ne gibi oyunculara ihtiyacı var konusunda, evet stopere ihtiyacı var. Bir noktada Mertens'i tazeleme ihtiya- ihtiyacı var. Evet ama sanki orta sahada çeşitlilik yaratmak adına, skoru elinde daha rahat tutabilen bir takım olması adına Galatasaray'ın bir tane de hem oyunu bilen hem de fiziğini kullanacak orta sahaya ihtiyacı var sanki. Hem o dinamizme katkısı olacak ama bununla birlikte topa basma oyununda da e, yine oraya da dahil olacak bir orta sahaya ekstradan alternatif olarak ihtiyacı olabilir. Yani bu hemen devre arasında mı olur, sezon sonunda mı planlanır onu bilemeyiz ama böyle bir çeşitlilik eksikliği var sanki e, orta sahada. Hani çok koş koş oyununa dönüyor. Bir tane daha bir akil adam <laughs> ihtiyaç var e, gibi gözüküyor. Ama şu anda mevcut durum böyle. Önlerinde yine Mertens, Ve Yunus'u göreceğiz. Hani üçlü davranırsa Galatasaray saha içerisinde Osimhen arkasında Yunus Mertens'i ya da bazen işte Jakobs sol bek olacak dediğim gibi Yunus sağ, sol açık gibi olacak. Mertens yine göbekte, Barış Alper sağ ön gibi fark yaratmaya çalışacak ve Osimhen de tekrar on bir oynayacak seviyede olduğu için e, bu maçta sahada olacaktır. Şimdi Kayserispor ekseninden bakalım. Kayserispor e, biliyorsunuz uzun zamandır transfer konusunda sorun yaşayan bir takım ve aynı hemen hemen aynı e, oyuncularla oynamak durumunda. E, biraz da ezberledik oyunu Kayserispor'un. Nelere yapabileceğini ya da nelerde eksik kalabileceğini biliyoruz. E, Fenerbahçe maçında da bunu tekrar hatırladık. Kayserispor e, görece daha iyi hücum oyuncularına sahip. Mesela savunma hattıyla, hattıyla hücum oyuncular arasına baktığın zaman iki dengeye hücum oyuncularının daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Bunun Kayserispor'da farkında. O yüzden rakip kim olursa olsun savunmaya çekilmek, kompakt savunma yapalım, derinde karşılayalım, karşılayalım rakibi diye düşünmek yerine ya biz çıkalım, topumuzu oynayalım, kalabalık hücum edelim. E, hatta yeri geliyor önde baskı da yapalım. Yani biz fark yaratacaksak böyle daha fazla gol atarak belki denk gelir. Daha fazla gol atarak belki bu tip rakiplere karşı puan alma şansımız var. Yoksa savunma hattımızı durum ortada. Ee, özellikle sağ bek bölgesinde sürekli devşirme isimler göre, görebiliyoruz. Ee, yani hem orta sahadaki oyuncuların hem de savunma hattındaki oyuncuların çok sağlam bir e, pozisyon savunması yapabildiğini söyleyemeyiz Kayserispor'un. O yüzden topunu oynuyor Kayserispor. Galatasaray'a karşı da yine bunu tercih edecektir belki. Ee, yine oyunu önde oynayacak bir Kayserispor görebiliriz. Hal böyle olunca tam Galatasaray'ın istediği elverişli bir ortam oluyor aslında. Yani Galatasaray için saha şartları evet tabii ki önemli. Hava durumu, saha şartları. Bir de rakibin şartları var. Eğer rakip de öne gitmeye istekli, derinde oyun kurmayı seven bir takım olduğu anda Galatasaray'ın daha çok e, hoşuna gidiyor. Ve bu Kayserispor'da normal şartlarda aslında böyle oynayan bir takım. Galatasaray karşı da öyle oynarsa, burada yani biraz mecburiyetten öyle oynarsa İbre çok bariz bir şekilde Galatasaray'ın lehine olacaktır. Çünkü savunmada da ideal düzenine dönmüş bir Galatasaray ve geçişte çok etkili isimleri var Galatasaray'ın. Hatta buradan da Günsan'la maçın anahtar oyuncusunu da seçelim. Bence Dries Mertens olacaktır bu maçın anahtar oyuncusu. Yani bütün hafta boyunca Mertens'in yerine kim transfer edilmeli diye konuşmuşken işte Dybala mı olmalı, Mikautadze mi olmalı? Yani farklı bir role sahip olmasına rağmen oyum Mikautadze'ye gitmişti benim. Hani farklı model olmasına rağmen. Onu da videoda anlatmıştım. Onu da dilerseniz izlersiniz. Ama şöyle bir gerçeklik var. Şu an lig devam ediyor. Önemli bir maça çıkıyor Galatasaray ve elinde de Dries Mertens var. Formda bir Dries Mertens var. Takım oyununa çok alışmış. Okan oyuncu, hocanın sistemine çok alışmış. Ve Geçiş denince akla gelen isim Dries Mertens oluyor. Attığı paslarla olsun ya da kendisi atacağı ekstra topsuz koşularla olsun. O yüzden e, bence burada maçın anahtarı Dries Mertens. Hatta şuradan da referans alabiliriz. Yine bir önceki büyük takıma karşı oynadığı zaman Kayserispor Fenerbahçe'ye karşı o maçın yıldız ismi Mert Hakan olmuştu. Benzer bir rol. E, orta sahayla forvet bağlantısını kurmuştu Mert Hakan ve hem driblingleriyle hem o denge bozan koşullarıyla fark yaratmıştı. Yani bir benzerini Mer- Mertens yapabilir. Yani Kayserispor'un dengesiz kalan savunmasında, hücumda çok adamla kalan Kayserispor takım savunması arasında hem kendisini hareketleneceği ya da topu hareket ettireceği aksiyonlarla maçın kilidini çözebilir gibi gözüküyor. Ee, ama bununla birlikte tabii yani hem klasik savunma hattına kavuştu ama hücum hattında da gerçekten iki tane çok formda isim var. Yunus da çok formda. Yunus çok büyük oynuyor. E, maç alan performansı var demiştik bir önceki maçtan sonra. E, lig maçından sonra. Hakikaten e, hem asisti çok klaslı hem gol, golü çok klaslı. Ağırlığını koyuyor artık. Yani sezon başında şöyle geldi. Yani Yunus'un hikayesi şöyle gelişti. Sezon başında şunu diyorduk. Ya Yunus Akgün kendisini kabul ettirse takıma, hani en azından alternatif olarak alternatif olarak kabul ettirse e, U E F A'ya verilecek listede de eli çok rahatlatıyor altyapıdan çıktığı için. Ya keşke yani rotasyonda Yunus daha kendisini hissettirse. Buna okeyken sezon başladı. İşte Kerem'in satışı vesaire on bir oyuncusu oldu. Yani Yunus da çorbada tuz olsa ne güzel olur tadındaydık aslında hani sezon başlarında. Ee, ama sonra baktık ki Galatasaray'ın pres oyununa çok yatkın. Gün geçtikçe, özgüven kazandıkça presin dışında top ayağına alıp fark yaratmaya başladı. Ve bir kırılma maçı var yani Fenerbahçe deplasmanı bence Fenerbahçe derbisi Yunus Akgün için bir kırılma maçı oldu. O kırılma şu, evet zaten on bir oyuncusu olmuştu ama ana karakter oyuncusuna sıçradı ondan sonra. Yani takımın yani diğer bütün büyük isimler ne kadarsa Yunus da o kadar önemli bir oyuncu haline geldi. Ve o gün bugündür ana karakter olarak devam ediyor Galatasaray'da. E şu anda işte Osimhen, Mertens, ne kadar işte Icardi sakatlandı, daha önce Icardi'yi de sayabilirdik. Ne kadar işte şu maçı Galatasaray alırsa bu adam sayesinde olur diyebileceğimiz ana karakterler ya. Yunus Akgün de bu işin içinde artık. E, ve bunu çok istikrarlı şekilde yapması da e, gerçekten takdir edilesi. Bu maçta da tabii Mertens kadar Yunus'un da yine o geçişlerde çok büyük etkisi olacak ama içimden bir ses Mertens deme diyesim geldi anahtar oyuncuda ama Yunus da aslında çok benzer, hatta dribling özelliği de var. Yine o e, kırılmayı yaşatabilir diye düşünüyorum. E, Osimhen de e, Kayserispor'da Bilal yok. Kaleci. İyi bir kaleci.
Savunmada bu kadar problem yaşayan bir takımken şimdi yedek kaleciyle sahaya çıkacak olması tabii ki dezavantaj oldu. E, Osimhen de özlemiştir muhtemelen. <laughs> Yani e, sahada gol atmayı, fark yaratmayı özlemiştir. O yüzden Osimhen de e, mutlaka burada bir kendisini hatırlatmak isteyecek. E, yani Galatasaray hem dengeli bir takım buldu hem de Kayserispor'daki savunmadaki eksiklere bakılınca e, İbre Galatasaray'a yakın gözüküyor. E, bakalım yani bu maçtan üç puan alırsa Galatasaray ciddi şekilde avantajlı hale gelecek tekrardan. Tekrardan diyorum. Çünkü Galatasaray aslında bu avantajı zaten elde etmişti ama sonra çok ekstra iki tane puan kaybı, özellikle Kasımpaşa maçı, e, sonra Eyüpspor maçı yaşadığı ekstra puan kayıpları tek maça kadar düşürdü Fenerbahçe ile. E, Fenerbahçe'nin önce Beşiktaş mağlubiyeti, sonrasında Eyüpspor'a karşı, yine Eyüpspor'a karşı e, ki Eyüpspor yani Beşiktaş maçı da çok zor geçmişti. Semih'in son dakika penaltısı vardı. Eyüpspor yani Samsunspor, Eyüpspor zaten büyük takımlara karşı gerçekten fark yarattı. Göztepe'yi de belki dahil edebiliriz buraya. E, yani geçen sezon özlemini duyduğumuz, geçen sezon mesela böyle takım neredeyse hiç yoktu. Yani büyüklere böyle bir puan kaybı yaşatabilecek takım hep arıyor diyoruz ya, diyorduk ya işte Süper Lig'in daha kaliteli hale gelmesi için. Ki Eyüpspor'un hakkını ta- şey, teslim etmek lazım özellikle. Ee, burada Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe'den de puan aldı ve yeniden Galatasaray için bir fırsat haline geldi. Tek maça düşmüşken fark şu an bayağı hani üç maça çıkacak Galatasaray'la. Bakalım, o yüzden önemli bir maç. Maçtan sonra neredeyiz? Yine Serbest sekizdeyiz. Sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.